Ne olsun? Fx olsun. Sonra geldim dedim ki arkadaş ben bunu ne yapabilirim? Bir birim, iki birim, üç birim yukarı öteleyebilirim. Bir birim geleyim bunu yukarı öteleyeyim. Öteledim yukarıya. Y eşittir ne oldu artık bana? X kare artı bir. Bu da bize ne gelsin gençler? Fx. Sonra dedim ki üçüncü durum. Bak teğet oldum. X eksenini kesmedim. Bir de x eksenini kesip aşağı ineyim. Bir birim de aşağı öteledim bunu. Artık bu bana y eşittir ne geldi? X kare eksi bir. Şimdi buradan biz neye geçiş yapacağız gençler? Bu fonksiyonların karelerine geçiş yapacağız. Şu an için bakıyorum. Bunun ekstremum noktası bir tane minimum değeri. Ekstremum noktası bir tane minimum değeri. Ekstremum noktası bir tane minimum değeri. Şimdi hatta ekstremum noktalarını da bulalım. Burası orijin sıfıra sıfır. Buranın arkadaş apsisi sıfır değil mi? X yerine sıfır yazarsam ordinatı bir. Buranın gençler apsisi sıfır. X yerine sıfır yazarsam ordinatı eksi bir. Şimdi gelelim bunları karelemeye. Geldim fonksiyonu kareledim. Dedim ki f kare x bana ne olur? X üzeri dört. Şimdi bunu türevleyip ekstremum noktasına sıfırlayan değere bakacağım. Kuvvetini öne attım, üstünü biraz attım. Bunu ne sıfırlar gençler? X eşittir sıfır. Şimdi ben bir de neyi inceleyeyim? Bunun ekstremum noktasını inceleyeyim. X'i zaten sıfır. Geldim x yerine sıfır yazdım. Y'sine çıktı. Bu da sıfır çıktı. Bak bu f karenin ekstremum noktası. Bu f'in noktası. Şimdi geldim buradan f kareyi alacağım. F kare x bana ne yapar gençler? X kare artı birin karesi. Alıyorum kuvvetini. Fonksiyonun kuvvetinin türevini alırken ne yapıyorduk? Kuvvetini öne atıyorum. Üstünü biraz azaltıyorum. Çarpı içinin türevi. Ne eşitleyeceğim? Sıfıra. Şimdi x kare artı bir gerçek sayılarda sıfırlanamaz değil mi? Bir sayının karesi negatif gelmez. O yüzden buradan sadece sıfırlayan değerim nedir benim? Sıfır. Bak yine bir tane ekstremum geldi. O zaman f kare bu f'in ekstremumuydu. F karenin ekstremumunu yazalım. X yerine sıfır yazdım. Geldim fonksiyonda ne oldu o zaman benim? Y değerim bir. Ha bak ne oldu? Bunların ekstremumlarının adetleri aynı geldi ama noktaları farklı geldi. Birincisinde aynı geldi, ikincisinde farklı geldi. Ekstremum sayıları aynı ama noktalar aynı olmak zorunda değil. Aynı olabilir ama olmak kesinlikle zorunda değil. Gelelim üçüncüsüne. Burası bize gençler fx'ti. Geliyorum karesini alıyorum. O zaman f kare x olur mu bize x kare eksi birin karesi? Attım arkadaş türevini alırken kuvvetini başa. Üstünü biraz attım çarpı içinin türevi. Eşitledim sıfıra. Bak buradan geldi bir tane. Bu x kare eksi biri de sıfırlarsam buradan da iki tane ekstremum nokta. Bunun üç tane ekstremum noktası oldu gençler. Hatta ben bunun grafiğini çizmeye çalışsam Nasıl, nasıl bir şey olacak? Bu temsili şöyle üç tane ekstremumun bir şey olacak. Ama ben biliyorum ki f'in kendisinin bir tane vardı. Bunun üç tane çıktı. O zaman ben değerlendirirken artık bu durumu eliyorum. Bu benim şartlarımı sağlamadı. Şimdi şu şartlarımı sağlayanlardan bir devam edelim. Diyor ki f ve f karenin ekstremum noktaları aynı noktadır diyor. Bak birinci gibi seçersem aynıdır ama ikinci gibi seçersem farklıdır. O yüzden bunlar aynı olmak zorunda değil. İkinci öncüle bakıyorum. Fx arkadaş negatif olamaz diyor. Ya sıfırdır ya da sıfırdan daha büyüktür. E ben x ekseninin altına indiğim zaman ne yakaladım? Bunların ekstremum noktalarının sayıları fazla oluyor. Bir, bir tane diğeri birden fazla oluyor. O yüzden üçüncü durum olamaz. Ya ben birinci durumdayım ya ikinci durumdayım. Birinci durumdaysam değerlerim sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. İkinci durumdaysam bütün değerlerim ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Diyorum ki ikinci öncülüm kesinlikle doğrudur. Şimdi üçüncüsü de diyor ki bana f kare fonksiyonu çift fonksiyondur gençler. Şimdi f kare burada x üzeri dört. Polinomal fonksiyonların tekliği çiftliği nasıl kontrol edilir gençler? Kuvvetine bakarsın. Eğer açılımdaki bütün x'lerin kuvveti çift sayıysa bu çift fonksiyondur. Burada çift eyvallah. Gelelim çaktırmadan şunu kontrol edelim. Alıyorum karesini. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunun da arkasında x üzeri var. X üzeri sıfır var. Hepsi çift. O zaman kesinlikle çift fonksiyon dersek tuzağa düşeriz. Neden? Ben kolaylık olsun diye gençler bunların tepe noktalarını nerede aldım arkadaş? Orijin üzerinde aldım. Ama üçüncü öncülü eleyecek durumum. Ya ben bu parabolü gelmiş arkadaş şuradan seçmiş olsaydım. Yani x eksi birin karesi şeklinde seçmiş olsaydım. X eksenine teğet olacaktı ya. Bir birim sağ ötelenmiş halini seçmiş olsaydım. Geleyim o zaman ben ne yapayım? Bu fonksiyonun şimdi bir karesini alalım. Bizim fx fonksiyonumuz bu olsun. Alalım karesini. O zaman bu bize ne gelecek? X eksi birin dördüncü kuvveti gelecek değil mi? F kare x fonksiyonu. Bu x eksi birin dördüncü kuvveti çift bir fonksiyon mudur? Değildir gençler. Neden? Çift fonksiyon x eksenine göre ne olmak zorunda? Simetrik olmak zorunda. Şimdi bunun açılımını, yani üşenmeden açılımını yapayım mı size? Hem grafikle hem açılımla ikisini birden göstereyim. Şimdi x eksi birin karesinin karesi. Aldım x kare eksi iki x artı bir ile arkadaş üşenmedim x kare eksi iki x artı biri çarpacağım. Bak çarptım buradan x üzeri dört.
Çarptım buradan bir geldi. Şimdi bak ben bunu düzenlerken x üzeri dört eksi dört tane x üzeri altı geldi. Pardon. üç geldi. Fonksiyon olamaz. Veyahut ben bunu grafik üzerinden yorumlamaya kalkayım. X eksi birin dördüncü kuvvetinin grafiğini çizeceğim. X yerine bir yazınca arkadaş bu sıfır mı oluyor? E y eksenine göre simetrik olmalı bir fonksiyon çift fonksiyonsa. Yani bura bunu sıfır yapıyorsa arkadaş eksi bir değeri de sıfır yapmalı. E bunu eksi bir sıfır yapar mı? Yapmaz. X yerine eksi bir yazınca sonuç ne gelir? on altı. O yüzden diyoruz ki f kare fonksiyonu ne olmak zorunda değil? Çift fonksiyon olmak zorunda değil gençler. Cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek.